Evet, selamlar. Inscryption'a tekrar devam ediyoruz. En son tuzakçı ile tüccarı yenmiştik ve buradan ilerlemiştik. Uzakta bir tane ışık var diyordu oyun bize ve bir kulübenin önüne gelmiştik arkadaşlar. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videoya geçmeden önce eğer video hoşunuza giderse, oyunu severseniz mutlaka beğeni ve fikirlerinizi yorum olarak atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Hemen devam edelim. Evet, bölümün sonunda ben ne demiştim? Bir şeyler demiştim ama hatırlamıyorum. Şöyle bir bakalım. Evet, çantaya gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çantada hiçbir şey yok. Ee, çantaya bir gidelim. Çantanın içinden üç tane malzeme alalım. Bunlar bize yardımcı oluyor. Şimdi benim sincap almama gerek yoktu sanırım. Şöyle yelpaze alalım. Ondan sonra ne geldi? Evet, bir sonraki elimi pas geçerim diyor. Bunu kesinlikle alıyorum ben. Ve buradan bir tane kara keçi alalım. Sincap almayacağım. Devam. İlk savaşımıza girelim bakalım. Tabi bu bölümün ilk savaşı. Gözlerin küçük kulübeye iliştim. Sıcak ışığı kasvetli karanlıkta yanan bir fener gibiydi. Şüphesiz bu kulübe eziyetinin sonu olacaktı. Ulan bu kulübe var ya, kesin olduğumuz kulübe. Neyse bakalım, girelim içeri. Işıklar sönüyor. Aa, kulübenin önündeyim. Şu an oyun alanına geldim. Oha, hareket edebiliyor muyum? Evet, yürüyebiliyorum. Sağa sola bakabiliyor muyum? Sağa sola da bakabiliyorum ama hiçbir şey yok. Şurada bir ışık var. Neyse, kulübeye doğru bir gidelim bakalım. Yok mu? Ne oluyor lan? Aa, yani masadaki abi elini uzattı, bir şey veriyor bana. Ne veriyorsun? Garip kulübeden birkaç adım uzakta sana bir olanak sunuldu. Ben nimetlerimi her geçen yolcuya ikram etmem. Eğer sınamalarımdan geçersen seni muhteşem bir şekilde ödüllendireceğim. Tamam, neymiş sınama? Görelim. Şey sınaması mı bu? Kanatlıların sınaması. Çekilen üç karttan birinde uçuşan mührü olmalı diyor. Yüzgeçlilerin sınaması. Çekilen üç karttan birinde suda süzülen mührü olmalı diyor. Deri sınaması. Çekilen üç karttan biri post kartı olmalı. Arkadaşlar vallahi bu zor ya. Bakın benim destemde suda süzülen kartı yok, eminim yani. Tamam mı? Şimdi ben bu videoları da hani böyle arayla çekiyorum ya, destemde hangi kartların olduğunu falan birazcık unutmuşum ya. Şu an onu fark ediyorum ama suda süzülen kart yok, buna eminim. Deri kartı da hani fazla yoktur elimde. Aynı şekilde uçuşan kart da fazla yoktur ama bence uçuşan kartın gelmesi deri kartı gelmesinden daha olası diyorum ben. Uçuşan kartı seçeceğim. Hadi bakalım sınamayı tamamlayabilecek miyiz? Saksan geldi. Başardık ya direkt. Tamam, saksan kartı uçuşan mühürlü bir kart. Bu en azından geldi. Bunu tutturduk. En güçlü nimetlerinden birini verecekmiş. Hem de oyunun gidişatını belirleyen kartlarmış. Ve bunları çekmek zorunda değilsin diyor. Yani direkt bu geliştirme olarak geliyor sanırım bu bana. Saksağının gözünün nimeti. Destenden bir kart çektiğinde destenden herhangi bir kartı seçebilirsin. Savaşa tüm boşluklarını büyük köknar ağacı doldurmuş biçimde başlarsın. Yani düşmanda uçuşan kartı olmadığı sürece boş yerlerinde o ağaçlar oluyor ve hasar yemiyoruz. Öyle düşünebiliriz. Savaşa oyun tahtasında bir kara keçi ile başlarsın. Oo, yani keçiyi direkt kurban etsem güçlü bir yaratığımı koyabilirim. Ya saksağının gözü sanırım daha iyi arkadaşlar ya.
Ben burada saksının gözünü alacağım. Çünkü destemden istediğim bir kartı seçebiliyormuşum. Bununla oynamak istiyorum. Bunu bir kere daha tekrarlayacağız diyor. Böyle bir seçim daha verecek bana sanırım. Aa, bir kere daha mı veriyorsun? Enderlik sınaması. Seçimi şu an yapacağız. Çekilen üç karttan biri nadir bir kart olmalı. Nadir kartım var mı benim? Yuvarlan sınaması. Eğer çember görünümlü bir kart veya objeye sahipsen otomatik olarak sınamaya geçersin. Yani bu şey galiba Ouroboros diye bir tane hayvan vardı. O hayvan çember görünümlüydü. Ben onu almamıştım mesela. Onu alsaydım bu gelebilirdi. Yani buradan kazanabilirdim, ilerleyebilirdim. Bu neymiş? Hızlının sınaması. Çekilen üç karttan birinde koşucu mührü olmalı. Bakın bu bende fazlaydı. E, şunu yapabileceğimi düşünmüyorum. Nadir kart belki elimde yoktur ama şuradan hani geyiklerden falan ilerleyebilirim. Bende çok geyik vardı arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Kertenkelem de vardı. Ben bunu seçiyorum. Hadi bakalım. Sınavımız başladı. Sığın geldi. Allah. Sığın olmadı mı? Evet, sığın oldu. Sığın oldu. İşte bu, tutturduk sığını. Başardım. Başarıyoruz ya. Şimdi buradan bize hangi nimetlere veriyorsun? Hemen bir bakalım. Kemiklerin efendisinin nimeti. Savaşa sekiz kemik ile başlarsın. Bak bu çok iyi. Tamam, bu hala ağacı gösteriyor. Köknar ağacı falan diyor. Ben burada kemiği seçmek istiyorum. Çünkü kemikli kartlarımı erkenden çatır çatır oynayabilirim arkadaşlar. Yani keçiyi istemiyorum ya. Keçiye gerek yok. Bunu alalım. Evet, kemiği seçiyorum. Şu anda tam dediğim şey oluyor bu arada. Ben kendi karakterimin gözünden bu eve giriyorum. Yani sanki normalde masada oynadığımız oyunu oynayacakmışız gibi. Abi sen niye böyle deli deli hareketler yapıyorsun ya? Her iki nimetimi de elde etmeye başarmışsın. Evet. Bunu nadiren dile getiririm ama çok etkilendim. İyi oynuyorum ya. Değerli bir rakiptin. Teşekkürler. Fakat maalesef yaşamına son vermem gerekiyor. Neden? O nasıl bir şey öyle ya? Hayır ya, böyle saçma bir şey olmaz. Sanırım şuradaki savaşta yaşama son verecek ama etrafta bir şey yok ya. Ben direkt buranın içine gireceğim. Evet, eve girdim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Oğlum suratını gösterdi lan sonunda adam. Orada epey vakit harcadın. Ve ben başka bir oyun için tutuşuyorum. Ne oynayacağız ya? Oynamaya hazır mısın? Hazırım, hadi oynayalım. Oynayalım. Ayağa kalkabilir miyim? Kalkamıyorum. Ee, ne oynayacağız şu an tam olarak? Aha tamam, savaş başladı. Umarım layığıyla hazırlanmışsındır. Yani bir şeyler yaptık ama bakalım tam olarak ne oluyor. Bir tane mumumu gene söndürüyorsun. Duman geldi. Oha. Kendi mum sayısını üçe mi çıkardı bu? üç kere yeneceğim bunu. Yani zor bir rakip geldi arkadaşlar. sekiz kemikle başlıyoruz. Sincap'ımız yeniden çoğalan bir sincap. Karışım geldi. Bu müzik ne böyle oğlum? Ne biçim bir şey değil şu an. Bir saniye, maskeler. İlk madencinin maskesi var. Bak bu madencinin maskesi. Bu balıkçının maskesi. Bu da şey, tuzakçının maskesi mi? Tuzakçıyla tüccar. Evet evet, üçüyle aynı anda kapışacağız sanırım. Köstebeği koymuş buraya. Onda da bir tane karışım var. Yani yapacağım şey çok bariz aslında. Sincap'ı buraya bir koyacağım. Ondan sonra sincap'ı kurban edip çocuğu koyacağım. Çocuk burada olacak. Tam burada. Ondan sonra bir tane daha sincap alıp buraya koyacağım. Ama o gelip bana vuruyor ya. Bu gelip bana vuruyor, benim karışımı öldürür.
Sincap'ı buraya bir koyalım. Şimdi ben karışımımı oynayabilirim. Bu kartın benim öldüğünde tekrar ortaya çıkıyor yani karışım. Problem yok o yüzden. Yani bu ikisini kurban edelim. Evet, çocuğumuz da birazcık büyüdü. Karışımı buraya koyalım. Ondan sonra şuraya da bir tane duman koyalım arkadaşlar. Tam buraya. Bu gelip buradan vurduğunda canımız gitmesin. Sincap oynamayalım. Tavşan da oynamayalım. Zaten bu da uçuşan olduğu için köstebeğe zarar vermeyecek. Rakibe zarar verecek. Evet, turu başlatıyorum. Hadi bakalım. Hazırız herhalde. Devam. Yani köstebek birazcık hasar emdi. Evet, köstebek hasar emiyormuş. Uçuşan kartlara, yani uçuşan kartların hasarını emiyormuş. Öyle bir durumu varmış. Ne kadar da çok kemik var diyor. Benim kemiklerimi elleme lütfen. Tamam mı? Şimdi ben buradan bir tane... Oha! Çok fazla kart çektim. Ha, kart çekerken içine bakıp kart çekiyordum. Doğru. Şimdi antilop almayalım. Aha, bodur. Bodur öhö diyor arkadaşlar. Öksürüyor. Sığın çok güçlü bir kart ya. Ben sığını alayım. Sonra şöyle yapalım. Sincap'ı buraya koyayım. Sonra keçiyi alayım. Sincap'ı kurban edip keçiyi buraya koyalım. Ondan sonra sığını da buraya koyalım. Tamam, sığın da karışımı öldürür zaten. Rakipten bir tane peygamber devesi buradan geliyor. Şu an turumu başlatabilirim. Hadi bakalım. Evet, köstebeği öldürdük. Güzel hasarlar vurduk. Aa. Aa. Lan ben bunun bu özelliğini unuttum. Bu madenci olduğu için şu anda bütün taşlarımı, kartlarımı gene altına çevirdi ya. Ne yapacağız? Vallahi mecburen sen bana bir tane sincap vereceksin hocam. Yani karışımı direkt koyamıyorum. Sincapı da buraya koyamıyorum. Bir tane sincapla bir şey yapamam. Turunu mu geçsek acaba? Tamam, ben tavşan postunu koyayım buraya. Savunsun. Şöyle devam edelim. Evet. Evet, güzel. En azından hasar yemedik diye düşünüyorum. Mantıklı gibi. Bir sürü kemiğim var arkadaşlar. Kemik kartı seçersem belki iyi olur gibi. Kemik kartı var mı şurada mesela? Davus diye bir tane e, hayvan almıştım. Fare var burada. Çıngıraklı yılan. Şu Reginald'ı alalım ya. Reginald tek atıyor. Ölümün dokunuşu olduğu için. Aynen. Ama ilk önce sincapları böyle bir koyalım. Ondan sonra karışımı şöyle koyalım. Reginald da burada olsun. Reginald birine tek atsın. Sonra bu karakter ne yapıyorsa yapsın diyeceğim de. Sincap'ı bir yere koyamıyorum ben şu an. Şunları da kullanmak istemiyorum çok erken. Evet, vuralım bakalım. Güzel. Reginald gitti. Kendi tarafına çekti. Peki. Reginald da bana bir vurdu. Ulan Reginald. Ee, ben buradan gene kart çekmek istiyorum. İki tane sincap'ım var. Unutmayın. Biri konuşuyor. Köstebek beni seç diyor. Seni seçemem. Kurtu da seçemem. Kemikli bir şey gelmesi lazım. Çıngıraklı yılanı alıp Reginald'ı direkt öldürelim arkadaşlar. Çıngıraklı yılanı alıyorum. Buraya koyacağım. Yani şuradaki kartlarım gitmeden çok zor olacak. Hiçbir şey koyamıyorum. Ama birazcık hasar verdim herhalde. Urayuli oynadı. yedi vuran bir Urayuli buradan geliyor bana doğru. Sen bana gene kart verir misin? Ver bakayım. Yani ben buradan ne alacağım ki? Ben buradan keçi alayım. Geleceğe düşüneyim. Zaten şu an bir kart oynayamıyorum. Evet, Urayuli gelip benim karışım kartımı öldürecek. Ne yazık ki. Keşke Reginald olsaydı. Reginald şu an Urayuli'ye tek atardı ya. Devam.
Evet, kazandım. Nadir yaratıkların saldırılarına etkili bir şekilde dayanabildin diyor. Çok nadir değildi sanki onlar ya. Kolay bir savaştı. Güçlü değillerdi yani. Ama asıl mücadele yaklaşmaktaydı. Şimdi ne olacak? Karanlık figürler karşında belirdi. Kütük mü? Yani kütük koydum buraya. Gözlerinde dostluğun yansımasını gördün ama suçluluk duygusuna boğulmuştu. Sana ihanet ediyorlardı. Kimler geldi lan? Kayce ve Reginald diye biri geldi. Tam Reginald'ı benden aldın da Kayce kim abi? Kayce'yi ben tanımıyorum. Ee, burada gene ben kart seçmek istiyorum. Kemik kullanabileceğimi düşündüğüm için sürü liderini seçeceğim. Başlatıyorum savaşı. Başlattım. Köstebek geldi. Köstebek şu an saldırabiliyor mu? Yani köstebeğin saldırısı sıfır ama ölümün dokunuşu var. Takasla ne alabiliyorsan al. Ama şunu bil, diğerleri kalıp benim için savaşacak. Takasla nasıl alacağım lan, bir saniye. Kayce çok güçsüz. Bunu almam. Reginald, yani Reginald iyi olabilir ya. Şu köstebekte dört canı var. Ondan sonra Geyik de güçlü. Geyik hem güçlü hem saldırı engelliyor arkadaşlar. Geyiği almak istiyorum ben. Tamam, Geyiği aldım. Louis geldi. Evet, iki karakterim, iki kartım öldü şu an. Louis kimmiş? Louis de arkadan geliyor ama neyse bakalım. Şu an mesela karışım var. Karışım oynayabilirim. Geyiği de oynayabilirim. Tamam, kartlarım iyi. Hadi kart seçelim buradan. Antilop alayım mı? Antilop bir vuruyor mesela. Reginald'ı öldüremez. Saksan almaya gerek yok. Yüklü fareye de gerek yok. Kır kurdunu alalım. Birazcık kemikten gidelim. Şöyle yapacağım gene. Sincapları koyuyorum. Sincapları koyduktan sonra tabii ki de geyik. Geyik alayım mı? Geyik kimi öldürebilir ki? Geyik kimseyi öldüremez. Karışımı bir almak istiyorum en başta. Karışım burada dursun. Sonra kır kurdunu da buraya koyalım. Köstebeğe saldırsın. Yani köstebek sıfır saldırısı var. Bana saldıracak mı bilmiyorum ama göreceğim ya. Evet, köstebeğe bir tane vurdum. Ne oluyor? Tamam, köstebek bana vurmuyor. Şu sola artık bir şey koyabilirim. Bir kurban isteyen bir tane bir şey var mı? Bodur var. Bodur veya bu var. Ben bunu alacağım. Çünkü elimde çok fazla kart olduğu için bunun saldırısı yüksek olacak. Hemen bunu buraya koyalım. beş saldırısı var. Şu an herhalde turu bitirebiliyorum. Değil mi? Evet, bayağı bir güzel saldırdım. Bitmiş olması lazım. Bir ışığını daha söndürdük. Harika. Madenci de gitti. Ve kim geliyor? Şu lanet ay mı? Evet, oldukça dramatik. Ancak oyun tahtam için hiçbir değeri yok. Merak ediyordum da. Bu kim? Tamamen farklı biri geliyor. Aa, fotoğrafımı çekti gene. Ayın fotoğrafını çekti. Oha. Oğlum direkt ay kartını oynuyor lan. Ayı aldı, kartı hapsetti bu adam. İşte bu değerli. Bir saniye bakmak istiyorum ben şu an buna. Yani uçuşan mühürlü kartlar direkt adama saldıramıyor. Bu neymiş? Bütün kartlarımı aynı anda saldırıyor bununla ve gezegen var burada. Sincap gibi kartları, yani küçük kartları kendisine doğru çekermiş. Yani kartlar elimden mi gidiyor acaba? Neyse, bir saldırıyor arkadaşlar. kırk canı var. Bayağı bir zor olacak. Şu an mesela ben bir şey yapamıyorum. Kart çekelim. Ee, şöyle güçlü kartlardan birkaç tane alabilirsem iyi olur.
Bodur alalım ya. Bodur'u ileride oynarız herhalde. Kader anı geldi ama ilk önce onu yenmelisin. Evet evet onu yeneceğim. Şimdi burada yapabileceğim bir şey yok. Şöyle bir saldıralım. yirmi dokuz canı kaldı. İyi vuruyorum. Güzel. Şimdi burada kemik kartım yok. Tek kurbana oynayabileceğim kart da yok. Zaten e, kurban yok arkadaşlar elimde. Yani kimseye kurban edemiyorum. Köstebek var. Köstebeği alalım. Şu an sincap nerede sincap? Evet, bir tane sincap burada. Aa, bodur kurtu da oynayabiliyorum bu arada. Tamam, bodur kurtu koyalım. Bodur kurtun saldırısı iki çünkü. Evet, hazırım. Saldır bakalım. Canını yirmi ikiye indirdik. Şu an iki tane daha kartım gitti. Elime bakmak istiyorum. Güçlü bir tane canlı almam lazım. Fare alalım mı? Kurt alalım. Normal kurt alalım. Sincap gel buraya. Sen de gel buraya. Şöyle kurtları koyarsam herhalde ayın saldırısını sıfıra, sıfıra düşürürüm dedim. Aynen sıfıra düşürdüm. Şimdi bir de gelincik oynayalım. Gelincik de yavaş yavaş saldırır. Evet, güzel. on üç canı kaldı. İyi oynuyoruz ya. Bu da ne? Kokuşmuş mührünü kullanarak ayımı zayıflatıyorsun. Aynen öyle yapıyorum. Bu çok saçma. Bak özelliğimi falan silme. Aylar koku almaz. Nereden biliyorsun? Bu savaşın seyrinin böyle olacağını hayal etmemiştim. Ya tamam, kötü bir şey yapmadı. Hile açmadı. Şimdi ben buradan ne alabilirim? Bir şey alacağım da pek bir önemi yok ya ne alacağımın. Hadi fare alalım. Fareyi belki oynarız. Evet, rakibin ayı saldıramıyor arkadaşlar. Artık olayı bitirdik. Hemen ben böyle tekrar oynuyorum turumu ve kazandık. Gerçekten de ayı yok ettin. Ettim. Ayı parçaladım. Sanırım geriye kalan tek şey beni öldürmek. Aa, bitti mi oyun? Devam et. Ölecek misin lan gerçekten? Ee, saldırmaya devam edeceğim yani, yapacak bir şey yok daha fazla. Sincap alalım. Saldır bakayım. Evet, mumunu söndürüyoruz. Kolaydı. Güzel bir savaştı ama kesinlikle güzel bir savaştı. Leşi alt et. Başarı mı aldım? Ne oluyor, bu ne? Az önce ben sanırım onu yendim. Ne oluyor lan? Bu ne? Bir video çıktı arkadaşlar. Garip bir video çıktı ve videoda ben onu yendim diyordu. Hani Leşi'yi, yani o deli adamı yendiğini söyleyen birisi vardı ama video kapandı hemen. Bakalım ne olacak? Bunlar ne oğlum? Bu ne? İzleyelim bakalım. Oyunun şeyi mi bu? Evet evet. Baksanıza oyun masası arka plana falan koymuşlar. Kartlar burada. Sanki oyun yapımcıları oyunu burada yapmış gibi bir izlenim veriyorlar. Öyle bir şey galiba. Kartlardan bir oyun oynuyor ve paket açılışı yapıyor şu an adam bize.
Okay, ladies and gentlemen, I am about
Aç bakayım ne çıkacak içinden. Haş soy mu? Huş soy ne lan? Allah arkadaşlar bu videodan hiçbir şey anlamadım. Adam sadece konuşuyor yani şu an. Sadece konuşuyor ve kart açıyor. Yani bir şey kaçırmamak için başından sonuna kadar izliyorum ama arkadaşlar gerçekten bana güvenebilirsiniz. Videoda hiçbir şey yok. Sadece bir tane adam var ve kart paketi açıyor ve çıkan kartlardan da memnun olmuyor. Bu yani, başka hiçbir şey yok. Aa evet, bakın şimdi bir tane paket buldu. Paket açılmış ama tekrar bantlanmış. Burada ilginç bir şey olacak galiba. Kartın üzerinde koordinat varmış. Tamam, herhalde bir yere gidecek bu adam. Zaten diğer videolar öyleydi. Bakalım nereye gidiyor. Bir git bakalım ya, merak ettim ne çıkaracaksın oradan. Hadi git. Şimdi adam sanırım burada oraya gidiyor. Kısa bir video. Evet, abimiz sonunda kazmaya başladı ve şuradan aha bir şey buldu işte. Bu ne? Vallahi ben de bilmiyorum. Bir kaz da görelim. Cidden artık bir konuşma da Kaset buldu ve kasetin üzerinde Inscryption yazıyor arkadaşlar. Oyunun kaseti bu. Evet evet oyunun kaseti. Evet, kaseti buldu. Şimdi bilgisayara gitsin bakayım. Kaseti açmaya çalışsın. Açabilecek mi? E tabi yani o disketi kaseti açmak için ilk önce bir satın alması gerekiyor. Onu açabilecek bir makineye ihtiyacı var. Sipariş veriyor. Şimdi son videoya bakalım. Evet, bir çalıştır da artık görelim. Lütfen hani güzel bir şey çıksın. Buna değecek bir şey çıksın. O kadar video izliyorum burada. beş altı dakika oldu. E, Inscryption başladı. <laughs> Oyun da bu şekilde açılıyor bu arada arkadaşlar. Harbiden e, oynadığımız oyunun kasetini buldu adam. Aynen. Tam olarak bu şekilde başlıyor oyun. Evet, basacak oraya. Şimdi yukarıdaki kutuya basacak. E, e, bitti ve burada yapacak başka bir şey var mı? Geri gelelim. Yani yapacak bir şey yok burada. Aha, abi pasta yapmış. Abi bu ne? Ben sık kutlama yapmam ve nadiren hediyeler veririm. Ama sen rakip, sen değerlisin. Seni yendim diye mi? Lütfen çekinme. Yumul gitsin. Vallahi bu iğrenç gözüküyor. Abi kusura bakma da bir sorun mu var? Var, evet bir sorun var. Ödülüm bekliyor. Ben bunu yemem. Düzgün bir şey yapsaydın yerdim. Pekala. Benimle gel. Nereye gidiyoruz? Bir yere daha gidiyoruz. Tam orada dur. Duruyorum. Neredeyiz şu an? Aha. Ulan Leşi. Bu adamın tipi de harbiden iğrenç bu arada ya. Sakallarında mantar var baksanıza. Bu, burası şey değil mi? Benim fotoğrafımı çekip beni karta hapsetti yar. Gene öyle bir şey yapmasın. Evet, şimdi ne olacak? Aa, fotoğraf makinesini alalım. Sana onu kim verdi? Lan ne oluyor? Çek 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 çek. Allah, üzerime atladı. Oğlum bassana tuşa. Oldu mu? Oldu mu? Adamı karta hapsettik mi? Hapsettik herhalde. Evet evet hapsettik bakın. Adamı karta hapsettim. Leşiyi karta hapsettim. Şimdi bu kapıda bir şey yok. Buralarda bir şey yok. Şurada yeni oyun başlatacağız. Başlatalım. Ee, buradan ileri gitmek gerekiyor sanırım ama oğlum etraf çok karanlık. Hiçbir şey gözükmüyor. Gerçekten çok karanlık. Hiçbir şey gözükmüyor. Ne yapacağım abi ben burada? Vallahi beyler. Arkadaşlar ben buradan çıkamıyorum. Yani başlangıç ekranına döneceğim. Ne olacak bilmiyorum ama evet bakın ekran yenilendi. Normalde burası açık değildi oyuna başladığımız anlarda. Şimdi hani bir de orada bu yeni oyun işaretine yürüdük ya, herhalde buna tıklamam gerekiyor. Tıklayalım bakalım ne olacak. Yani komple sıfırdan başlamayız bence. Bakın beklenmedik veriyle karşılaşıldı diyor. Komple sıfırdan asla başlamayız. Deste verileri siliniyor mu? Ne diyorsun ya? Başlangıçta dünya kartlardan bir haberdi. Ta ki katipler gelene kadar. Her birinin kart yaratmak için kendine özel bir kayıt yöntemi vardı. Ha, bizim oynadığımız kişi de bir katip. Fotoğraf makinesiyle kağıt kaydediyor. Yani kart oluşturuyor. Evet bakın burada leşi. Hayvanları böyle karta hapsediyor. Mesela bu artık kimse robot. Robotları kağıda hapsetmiş. Birisi resim çizerek onları karta hapsetmiş. Aa, Magnificus. Şişedeki yaratık Magnificus diyordu arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Kartları yaratan katipler güçlerini orada bir şeyler yazdı, okuyamadım. Rakip katiplerden birinin yerini almak için ortaya. Evet ve rakip olarak artık biz geliyoruz bu noktada. Ne oldu?
Bu ne? Aha, oyun değişti lan. Oğlum bu oyun ne hale geldi böyle? Arzuladığın yolda ilerlemek için bir başlangıç destesi seç. Yani seçelim. Nasıl seçeceğiz? Aa, hareket edebiliyorum. Ya bu sihirbaz, bu dünya gibi bir şey. Bu yaratıklar. Bunun ne olduğunu anlayamadım. Ben deminki şeyi seçemiyor muyum ya? Ben bundan gitmek istiyorum mesela. Bunu seçeceğim bakayım. Bu neymiş tam olarak bilmiyorum ama. Arzuladığın şey Leşi'nin yerini alıp yaratıkların katibi olmak mı? Teknolojinin katibi olmak mı? Hayır, teknolojinin katibi olmayalım. Hoşuma gitmedi yani, ilgimi çekmedi. Magnificus. Magnificus olabiliriz ya. Çünkü o e, yaratık konuşuyordu ya, yeşil yaratık. Yani onu çözme ihtimalimiz olur. Öyle düşünüyorum. Neyse, ben Leşi'nin yerini almak istiyorum. Çünkü oyun boyunca Leşi'ye karşı oynadık. Leşi güzel oynuyordu. Yaratıkların katibi olacak mıyız? Yani o yüzden bildiğimiz yönden gidelim. Bakalım yaratıkların katibi olmak nasıl bir şey. Kartlar koleksiyonuma eklendi. Aynı yaratıklarla oynayacağız sanırım ya. Evet, buradan aşağı inmem gerekiyor. Oğlum bu ne lan? Oyun komple değişti ya. Şimdi şurası demin bizim oynadığımız kulübeye benziyor. Leşi'nin kulübesine. Oraya bir gidelim bakalım. Evet, tamamıyla burası. Ben de buradayım. Şurada iki yüz yetmiş üç yazıyor, gene aynı kod. Şurada bir sandık var. Sandığı açabilir miyim? Sandığı açtın ve içerisinde bir kart paketi buldun. Ne buldum? Bir vahşi kart paketi elde ettin. Bu ayı mı kurt mu? Kurt buldum herhalde. Ha, boğa kurbağası, mantis, tavşan deli. Çifte nişancı. Bu ne abi? Çarpı altı yazıyor. Şu mavi şeyin ne olduğunu ben bilmiyorum. Kaslı büyücü mü? Bunlar herhalde diğer paketteki kartlar. Şimdi benim buradan birini almam gerekiyor ya. Ben bunu almak istiyorum. Bir de bu parıl parıl parlıyor böyle. Şunlar da farklı şeylere benziyor arkadaşlar. Biri büyücü paketinden, diğeri robot paketinden herhalde. Bunu seçelim. Nasıl seçiyoruz? Kartlar koleksiyona eklendi mi? Hepsini aldım mı? Hepsini aldım herhalde. Tamam abi, sen kimsin? Hü, lanet olsun. Abi leşi mi? Bu şey galiba. Madenci. Göbeğim kendi kendine kayboldu. Yine nasıl kayboluyor ya? Geçeceğini mi sandın? Bir daha düşün. Kızımın iyi olduğunu gösteren bir kanıt gösterene kadar olmaz. Evet. Buradan geçmeme izin vermiyor madenci. Solda kim var? Mesela burada ne var? Bunu bilmiyorum ama. Bu balıkçı. Evet, burada da balıkçı var. Balıkçı ne diyor? Balık yok. Geçiş yok. Balık istiyor. Peki. Herhalde kulübeye girmek zorundayız arkadaşlar. Kulübeye girdiğimiz zaman da bizi burada leşi karşılıyor. Şöyle etrafa ben bakmak istiyorum. Bu ne? Tamam, bu iki yüz yetmiş üç. Bu basit yani. Açtık. Kasadan kokan bir et yığını aldık. Başka bir şey çıkmıyor. Dışarı çıkabilir miyiz? Dışarı nereden çıkacağız? Aa, bir odaya geldim. Sen kimsin? Aa, bu da şey, tüccar. Aynen. Takas mı yapmak istiyorsun? Bir ihtimal postun var mıdır? Bu yoktur. Parlak kartları da kabul ederim dedi. Şimdi Aurobos'u verebilirim ama Aurobos değerli herhalde ya. Aurobos'u vermeyeceğim. sekiz para veriyor bu arada. Bunu da verirsem beş para veriyor. Hayır, bir şey vermeyeceğim. Bir gidelim. Şuraya gidelim. He, burada yine oyun oynuyoruz. Oynayalım bakalım. Sen bir ileri, sen ileri, sen ileri. Bir vuralım herkese. iki vurduk.
Evet, beş oldu şu anda. Çekmecede paket bulduk. Gene mi ayı çıktı? Ha, paketin resmi o. Pardon arkadaşlar, hep aynı şeyi söylüyorum ben de. Tamam, bunların hepsini bir alalım. Kartlar koleksiyonumuza etkilensin. Bir tane daha paket çıkmış. Harika. Bunları da alalım. Başka bir şey var mıdır? Başka bir şey yoktur herhalde. Tamam, şu leşinin karşısına gidelim artık. Leşi ne haber? Titremeyi kes. Korkman gereken tek şey kendi yetersizliğin. Bana bak. Ben Leşi, yaratıkların katibi. Benim yerimi alma arzunu bir tehdit olarak görebildim. Tabi eğer gülünç olmasaydı. Her ikimiz de bana meydan okuman için istekliyiz. Ama ilk önce ne yapacağız ilk önce? Ne olacak? Ne düşündüğünü biliyorum. Hayır, bu benim efsanevi kameram değil. Yaratık kartlarını yaratmak için kullandığım bu değil. Bu sadece bir kopyası. Ormandaki yaratıkların fotoğraflarını çekmek için onu kullanabilirsin. Madenci, balıkçı ve tuzakçı. Her biri seninle savaşmadan önce bir fotoğraf istiyor. Hepsini yendiğinde bana dön diyor. Tamam, döneceğim de bir çıkabilir miyim ya buradan? Heh, kapı buradaymış. Evet, şu balıkçıya bir balık verebilir miyim? Ben demin et buldum. Olmuyor. Kime yemek getireceğim anlamadım ki ya. Bir yemek istiyor buradaki adam benden ama yemek yok. Ya kokuşmuş bir et buldum. Olmuyor mu kokuşmuş et? Evet tamam, buraya koydum kokuşmuş eti. Tamam, yiyor. Evet oldu. Madenci. Eti koydum oraya, bana bir yol verir misin? Hü, lanet olsun diyor. Ne oldu? Onu gördüm mü? Gördüm. Aha burada bak, yemek yiyor. Göbeğimi gördün mü? Gördüm gördüm. Bak orada. Lan gördüm burada işte. Fotoğrafını mı çekeceğim acaba? Evet, fotoğrafını çekeceğim. Çektim. Tamam. Şimdi kanıt olarak fotoğrafı buna götürebilirim. Vay, inanmıyorum. Bu benim kızım diyor. Beni geçip gölete gitmene izin vereceğim. Ancak lanet olsun, ilk önce savaşmalıyız. Ne alaka ya? Şimdi desteme yirmi tane kart koymam gerekiyormuş. Burada deste oluşturmamız gerekiyor. Ben destemi bir oluşturayım. Horokkal oynandığında sahibine bir enerji hücresi verir diyor. Bunun ne olduğunu ben bilmiyorum ki. Sincap koymalıyım bence ya. Şöyle üç tane sincapım olsun, hatta dört tane. Bir tane mantis, bir tane boğa kurbağası. Bu ne? Gelincik. Yani gelincik güçsüz kalabilir. İki tane yılan koyalım. Bu yılanlar tek atıyor arkadaşlar. Ölümün dokunuşu var. Başka ne var bende? Şahin var. Uçuşan kart olduğu için bunu almak istiyorum. dört tane de bundan koyduk. Burada ne var mesela? İskelet var. Saldırdıktan sonra ölüyormuş. Olur, bunu da alalım. Büyücü kartından da kaslı büyücü var. Kaslı büyücü sahibinin elinin sonunda mührüne kazınmış yönde hareket eder diyor. Ya şunun ne olduğunu bilmiyorum ki ben ama yeşil işaret var burada mesela. Neyse, hepsini alacağım ya. Bir tane bundan, bir tane bundan, sonra bundan. on yedi oldu. Gelincik alalım birazcık daha. Tavşan değil alalım iki tane daha. Tamam. Evet, oldu herhalde arkadaşlar. Kabul ediyorum. Herhalde şu an oldu yani şu an. Neyse, şu an burada daha fazla ilerlemeyeceğim. Video uzun oldu gene, uzun video olmasın. Biliyorum oyun biraz da uzun sürdü. Etkileşim de düşük ama olsun arkadaşlar. Oyunu ben sevdim ve hani etkileşim düşük diye video atmayacak değilim. Yavaş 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 böyle bu oyunu da bitireceğiz. Ben burada durmak istiyorum. Aynı bu ekrandan devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.